Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Muhtasar Tefsir Arapça çalışmaya devam ediyoruz. 58. ayet-i kerimeye geldik. Maide suresinin 117. sayfadayız. Ve izâ nâdeytum ila salâtin. Evet, siz namaza çağırdığınız zaman ittehadûhâ huzuven ve la'iben. Onu eğlence ve alay konusu edinirler. Zalike bu bi ennehum kavmun la yaqilun. Onların akletmeyen bir kavim olmaları yüzündendir. Tefsirinde şöyle diyor. Ve kezalike yesharune. Evet, onlar alay ederler ve yel'abune ve oyun konusu edinirler. Yani oyun oyuncak ederler. İza ezentum lissalati lleti hiye azamu kurbe. Yani o yakınlığın en büyüğü olan, Allah'a yaklaşmanın en büyük vesilesi olan namaza çağırdığınız zaman onu oyun ve alay konusu edinirler. Oyun ve alay ederler. Zalike bir sebebi ennehum kavmun, evet, onlar işte nasıl bir kavim olmaları sebebiyledir. La ya'qilûne anillahi me'ani ibadetihi ve şerai'ihi elleti şera'aha linnas. Allahu Teala'nın işte insanlar için hükmettiği, koyduğu o ibadetlerin manalarını akletmeyen bir kavim olmaları sebebiyledir. 59. ayeti kerime Kul ya ehlel kitab, de ki ey kitap ehli, hel tenqimune minna illa en amennâ billah. Bizden sırf biz Allah'a iman ettiğimiz için mi intikam alıyorsunuz? Ve ma unzile ileyna ve ma unzile min qabl. Bize indirilene ve bizden önce indirilenlere iman ettiğimiz için mi? Ve enne ekserekum fasikun, ve bu sizin çoğunuzun fasık olmanızdan dolayı mıdır? Evet, tefsirinde şöyle diyor. Kul eyyuher rasul, de ki ey peygamber, lil müstehziine min ehlil kitab, o ehli kitaptan alay eden kimselere de ki, hel evet tu'ibune aleyna illa imanena billahi ve bima unzile ileyna. Yani sizin bizi ayıplamanızın sebebi sadece Allah'a ve bize indirilene ve bima unzile ala min kablina ve bizden öncekilere indirilene iman etmemiz midir? Ve imanena en ekserekum haricune an taatillahi bi terkihim lil imani ve imtisalil evamir.
Ve yine sizin çoğunuzun Allah'a itaatten çıkmış olmasına inanmamız, bi terkihim lil imani, imanı terk ederek ve imtisalil evamir ve emirlere tutunmayı terk ederek Allah'a itaatten çıkmış olmanıza olan imanımız mıdır? Fema tu'ibunehu aleyna mahmedetun lena ve leyse mezemme. Evet, siz bizi ancak mehmedetun lena, yani sizin bizi ayıplamanız bizim için övülecek bir şeydir. Ve leyse mezemme, kınanacak bir şey değildir. Kul hel unebbiukum bi şerrin min zalik. Evet, 60. ayet-i kerime. Mesubeten indallah. De ki Allah katında karşılık bakımından bundan daha şerli olanı, daha kötü olanı size haber vereyim mi? Men la'anehullah, Allah'ın lanetlediği kimseler ve gadibe aleyhi ve gazap ettiği kimseler ve ceale minhumul gıradete vel hanazir ve maymunlar ve domuzlar yaptığı kimseler ve abedet tağut ve tağuta tapan kimseler yaptığı, yani tağuta tapıcılar yaptığı kimseler. Ulaike şerrun mekanen, bunlar mevki bakımından daha kötüdürler. Ve edallu an sevâis sebil, ve bunlar doğru yoldan daha çok sapmış olan kimselerdir. Tefsirinde şöyle diyor. Kul eyyuher rasul, de ki ey peygamber, hel uhbirukum bimen hum evla bil ayb. Yani daha çok ayıplanacak, yani ayıplanmaya daha evla, daha layık olan kimseleri size haber vereyim mi? Ve yine ve eşeddu ikaben min haula, yani ceza bakımından bunlardan daha şiddetli olan haber vereyim mi? İnnehum eslafuhum. Evet, onlar bunların selefleridir. Yani atalarıdır, geçmişleridir. Ellezine, onlar ki taradehumullahu min rahmetihi. Allah onları rahmetinden kovmuştur. Ve sayyarahum ba'del meshi gıradeten ve hanazir. Ve onları meshettikten sonra, yani onları insan suretinden çıkardıktan sonra maymun ve domuz kılmıştır. Ve ceale minhum ubbaden lit-tağut, ve onları tağuta tapanlar haline getirmiştir. Ve tağut nedir? Huve kullum men yu'bedu min dunillahi radiyen. Evet, o tağut ise gönüllü olarak Allah'tan başkasına tapınılan her şeydir. Ulaikel mezkurune, bu zikredilenler şerrun menzileten yevmel kıyame, kıyamet günü mevki olarak, konum olarak en şerli olanlardır. Ve edallu sa'yen anit tarikil müstakim, ve dosdoğru yoldan sapmada en çok çabalayanlardır.
61. Ayet-i kerime ve izâ câûkum, size geldikleri zaman kâlu âmennâ, iman ettik derler. Ve kad dehalu bil küfri, oysa onlar gerçekten küfürle girdiler. Ve hum kad haracu bihi, ve küfürle çıktılar. Vallahu a'lemu bima kânu yektumun. Allah onların gizlemekte olduklarını en iyi bilendir. Ve tefsirinde şöyle diyor. Ve izâ câekum eyyuhel müminun. Ey müminler, onlar size geldikleri zaman, yani el münafikune minhum, onlardan münafıklar, ezharu lekumul imane, size iman gösterirler, yani iman ettiklerini gösterirler. Nifakan minhum, yani onlardaki münafıklık, ikiyüzlülük nedeniyle. Vel vaki, hakikatte ise ennehum, onlar inde duhulihim ve hurucihim, yani girmeleri ve çıkmaları sırasında mültebisune bil küfri, normalde onlar küfürle karışıktırlar, yani küfür içindedirler. La yenfekûne anhu, ondan ayrılmış değillerdir. Vallahu a'lemu bima yudmirunehu minel küfri in ezharul imane lekum, yani size iman gösterseler de Allah onların içlerindeki küfrü en iyi bilendir. Ve seyucazihim ala zalik, ve buna karşı da onları cezalandıracaktır. Bir karşılık verecektir. 62. ayet-i kerime ve tera kethiran minhum yusari'un fil ismi vel udvan ve eklihimus suhte. Evet, onlardan çoğunun günah işlemede, düşmanlık yapmada ve haram yemede, bu suht nedir? Haram demek. Yarıştıklarını görürsün. Lebise mâ kânû ya'melûn, yaptıkları şey ne kötüdür. Tefsirinde şöyle diyor. Ve tera eyyuher rasul, ey Resul görürsün kethiran minel yehud vel münafikine, Yahudilerin ve münafıkların çoğunu yubadirune ila irtikabil measi, yani isyan işlemekte, yani günahları işlemekte yarıştıklarını görürsün. Mislel kezibi, yalan gibi, vel i'tida alel âkharine bi zulmihim, zulümleriyle başkalarına işte haddi aşmak gibi ve ekli envalin nas bil haram, insanların malını haram yolla yemek gibi. Sâ'e mâ ya'melun, yaptıkları şey ne kötüdür. Diğer ayet-i kerime 63. ayet-i kerime. Levla yenhâhumur rabbaniyyûne vel ahbâru an kavlihimul isme ve eklihimus suhte lebîse mâ kânû yesna'ûn. Levla yenhâhum, onları nehyetmeli değil miydi? Men etmeli değil miydi? Er-Rabbaniyyun, yani ilimde derinleşenler, vel ahbar ve din alimleri, din bilginleri, onları o günah sözlerden ve haram yemelerinden men etmeleri gerekmez miydi? Lebise mâ kânû yesnaun, yapmakta oldukları şey ne kötüdür.
Evet, tefsirinde şöyle diyor. Hella yezciruhum zecere yezcuru bu yani yemna'u veya yenhahum. Onları alıkoymalı değil miydi? Bu hellevla ile hella aynı manada. Eimmetuhum onların imamları ve ulemauhum ve alimleri amma yusari'une ileyhi min kavlil kezibi onların o işte yalan sözle yarışmalarından, yalan sözle koşuşturmalarından, sürekli yalan söylemelerinden alıkoymalı değiller miydi? Ve min ve şehadeti zur ve yalan şahitlikten alıkoymalı değiller miydi? Ve yine külü değil ekil diye bunu söyleyelim. Ve ekli envalin nas bil batıl. Yani insanların malını batıl bir şekilde yemekten men etmeli değiller miydi? Lekad sa'e sani'u eimmetihim ve ulemaihim. O imamlarının, alimlerinin yaptığı şey ne kötüdür. Ellezine la yenhevnehum anil münker. Yani onları kötülükten alıkoymayan o alimlerin ve imamların yaptığı şey ne kötüdür. 64. Ayeti kerime. Ve kâletil yehudu yedullahi mağlule. Evet, Yahudiler dediler ki Allah'ın eli bağlıdır. Gullet eydihim. Elleri bağlansın. Ve lu'inu ve lanete uğrasınlar. Bima galu dedikleri şey yüzünden. Bel yedahu mebsutatani. Bilakis Allah'ın iki eli de açıktır. Yunfiku keyfe yeşâ'u. Dilediği gibi. Buradaki harcar değil de yunfikuya verir manasında alacağız. Dilediği gibi verir. Ve le yezidenne kethiran minhum. Evet, onlardan çoğunun muhakkak ki artırır. Ma unzile ileyke min rabbike. Rabbinden sana indirilen bu ayetler tuğyanen ve küfra. Onların azgınlığını ve küfrünü artırır. Ve elkayna beynehumul adavete vel bagda ila yevmil kıyame. Kıyamet gününe kadar onların arasına düşmanlık ve kin bıraktık. Kullama evkadu naran lil harbi. Her ne zaman savaş için bir ateş tutuşturdularsa etfa'ahallahu. Allah onu söndürdü. Ve yes'avne fil ard. Yeryüzünde fesad için koşuştururlar. Fil ardı fesade. Vallahu la yuhibbul müfsidin. Allah ise fesat çıkaranları, bozguncuları sevmez. Ve tefsirinde şöyle diyor. Ve kâletil yehudu lemma esabehum cehdun ve cedbun. Onlara bir darlık, bir kuraklık, Kıtlık eriştiği zaman Yahudiler dediler ki yedullahi mekbudatun an bezlil hayri vel ata. Allah'ın eli işte o hayır vermekten, lütufta bulunmaktan kapalıdır. Yani Allah haşa cimridir dediler. Emseke anna ma indehu, yani katındakileri bize vermiyor, bize karşı tutuyor dediler. Ela hubiset eydihim, İyi bilin ki hubiset eydihim an fi'lil hayri vel ata. Yani onların elleri hayır işlemekten ve lütufta bulunmaktan bağlanmıştır. Veya bunu dua olarak yani işte onların elleri hayırdan bağlansın, ihsandan, iyilikten bağlansın, veremesinler. Ve turidu, ve onlar kovulmuşlardır min rahmetillahi bi kavlihim hâzâ. Yani bu sözleri sebebiyle Allah'ın rahmetinden kovulmuşlardır. Bel yedahu azze ve celle mebsutatani bil hayri vel ata. Bilakis Allahu Teala'nın iki eli de hayır ve lütuf ile açıktır. Yani bunları vermek üzere. Yunfiku keyfe yeşâ, dilediği gibi verir. Yebsutu ve yakbidu, dilediğine genişletir, dilediğine daraltır. La hacire aleyhi ve la mükrihe lehu. La hacire aleyhi, yani onu engelleyecek. Bu hacire engellemek demek. La hacire aleyhi, onu engelleyen kimse yoktur. Engelleyecek kimse. Ve la mükrihe lehu, ve onu zorlayacak kimse de yoktur. Ve la yezidul yehud ma unzile ileyke eyyuher rasul illa tecavuzen lil haddi ve cuhuden. Evet, sana indirilen bu ayetler Yahudilerin ancak hadde tecavüzlerini, yani haddi aşmalarını ve cuhuden ve inkarlarını artırır. Zâlike limâhum aleyhi minel hased. Bu onlardaki hasetten dolayıdır. Ve elkayna beyne tavaifil yahud el adaveti vel bagda. Biz onların arasına, Yahudi taifelerin, grupların arasına düşmanlık ve kin attık. Kullema cema'u lil harbi, ne zaman harp için toplansalar, bir araya gelseler ve a'addu lehu uddeten, ve onun için hazırlık yapsalar, ev teameru li iş'aliha, ve onun için komplo, teamer komplo kursalar, li iş'aliha, o harbi tutuşturmak için, şettetallahu cem'ahum, Allah onların birliklerini dağıtmıştır. Ve ezhebe kuvvetehum, kuvvetlerini gidermiştir. Ve la yezalune, ama sürdürürler. Yeçtehidune fi irtikabi ma fihi fesad.
Fil ard mines sa'yi, yani işte yeryüzünde fesat için koşturarak, yani günah işleme çabalarına devam ederler veya bu fesat çıkartma çabalarına devam ederler. Li iptalil İslami, İslam'ı ortadan kaldırmak için, vel keydillehu ve tuzak kurmak için. Vallahu la yuhibbu ehlel fesad. Allah ise fesat ehlini sevmez. Min fevaidil ayet, bu ayetlerin faydalarından zemmul yine alim, yani alim, hangi alimi kötüleme var? Ala sukutihi an maasi kavmihi ve ademi beyanihi li münkeratihim ve tahzirihim minha. Yani kavminin isyanına sessiz kalması nedeniyle veya sessiz kalmasını kötüleme var ve yine onların çirkinliklerini söylememe yüzünden kötüleme var ve onları sakındırmama yüzünden alimleri bir zemmetme, bir kınama var. Su'u edebil yahud me'allahi Teala, yine Yahudilerin Allahu Teala karşı edepsizliklerini burada anlatıyor. Zalike li'ennehum, çünkü onlar ne yaptılar? Vasafuhu subhanehu bi'ennehu mağlulul yed lil hayr. Yani Allahu Teala'yı işte elleri hayırdan bağlıdır diye vasfettiler. Yine ispatu sıfatil yedeyn, iki elin özelliklerini ispat etme var. Ala veçi yeliku bizatihi ve celalihi ve azim sultanı ve azim sultani. Yani Allahu Teala'nın işte celaline yakışır bir şekilde, onun sultanına, heybetine, yüceliğine yakışır bir şekilde bu iki elin ne demek olduğu burada ispat ediliyor. El işaretu yine burada ilma veka'a fihi ba'du taraifil yahud mineşşikak vel ihtilaf vel adavet beynehum neticeten li küfrihim ve meylihim anil hak. Yine burada o Yahudi taifeler arasında, bunu taraif değil de tavaif diye düzeltelim. Yahudi bazı gruplar arasındaki işte o ayrılıkların, ihtilafların, düşmanlıkların neyin sonucu olduğu söyleniyor. Onların küfürlerinin ve haktan sapmalarının sonucu olduğu ifade ediliyor. Burada kalıyoruz. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz diğer sayfayla. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.